Chelsea'nin eşyalarını çünkü sen çıkartıyorsun. Bu Chelsea'nin oyuncak arabası mı olacak Ada?
Hey, aldı burada.
Evet, orada da bebekleri var arkadaşlar. Her yerde oyuncak bebeklerimiz var.
Altını buldum.
Tamam, ben şimdi veterinere bakıyorum. Bakalım arkadaşlar Talha ne yapmış? Aa, hala dağınık Talha senin hastanen. İnşaat devam ediyor galiba. <laughs> Evet, çünkü Talha oyuncakların ne olduğunu tam anlamıyla bilmiyor. Bak şimdi bu bir hayvan evi. Şöyle koyabilirsin. Bunlar merdivenler. Buradan kedileri, köpekleri şöyle çıkartabilirsin, tamam mı, merdivenlerden? Burası yürüyen merdiven gibi düşün.
Zaten buradan çıkabilir.
Evet, şurası at çiftliği olsun. Bak burası kedi köpeklerin yatağı olsun. Chelsea de hayvanını getirmiş olsun. Parkta hayvanın tedavisini bekliyor.
Hayvanı bu.
Evet, Chelsea'nin de hayvanı o. Tamam, evet.
Bence parkta oynamaya gelmiş Chelsea.
Bak burada tarak var. Atın tüylerini, saçlarını tarayabilirsin. Atın yelelerini <laughs> tarayabilirsin.
Ama anne bu park çok uzak olmuş.
Uzak değil, nasıl uzak? Arkadaşlar yan yana. Uzak mı?
Hatta dip dibe.
Hatta dip dibe, aynen öyle. Hiç de uzak değil. Aa, ne oluyor ya? Yine kavga mı çıktı bu evde?
Ben Barbie'nin evini kuracağım. Ben hastaneye kuracağım.
Neredeler?
İlk önce ben geldim.
İşte oradalar. Oradalar ve kavga ediyorlar.
Hayır ben. Hayır ben.
Çocuklar.
Ben geldim.
Aa, Ada, Talha.
Ben geldim. Ben geldim. Ben geldim. İlk önce ben geldim. İlk önce ben geldim.
Ay beni de duymuyorlar.
Ben.
Dur bakayım ne olacak? Bitti mi kavganız?
Neden?
Sorun ne?
Ben buraya hayvan hastanesi kuracağım. Ben de buraya Barbie'nin evini kuracağım.
Aa! Aa, hayvan hastanesini mi getirdin?
Evet.
Çok uzun zamandır biz onunla oynamıyorduk Talha, biliyor musun?
Anne, ben bunu buldum.
Çok iyi yapmışsın. Sen de Barbie'nin evini getirmişsin.
Barbie'nin arabasını buldum.
Arkadaşlar bu da Barbie'nin minyatür arabası, Hot Wheels arabası. Al bakalım, bu da Adanın.
Mehmet abimden ödül çaldım.
Tamam da niye yer kavgası yapıyorsunuz? İkiniz de oynayabilirsiniz. Ama burada oynayamazsınız anneciğim. Biliyorsunuz yerler soğuk, halının üstünde oynayın.
Matları kuralım. Matları kuralım.
Hayır, halının üstünde oynayın. Halının üstüne getirin sepetleri. Haydi bakalım halının üstünde. Nereye gidiyorsunuz? Ay yanlış oldu. Yanlış yere gidiyorlar ya. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız?
Fight.
Yani hayır, oyuncak. Aa! Ada ne yapıyorsun? Oyuncaklar birbirine karışır. Talha sen sakın dökme anneciğim. Yani şuradan getirmediler de etrafı dolandılar.
Hayır.
Ada ya sen kızım Talha'nın oyununa niye karışıyorsun?
Aa, salak benim balonlarımı Koymuş.
Bak. <laughs> Talha koymamıştır. Kutuya yanlışlıkla girmiştir. Hem senin Barbie evin nerede?
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun?
Burada.
Talha nerede olduğunu bilmiyorum diyor. İşte orada Barbie evin. Koş Barbie evini getir bakalım. Kızım yapma, karışma. Barbie'nin evini getir. Talha sen hayvan hastaneni kur anneciğim, geliyorum ben. Getir bakalım Barbie evini.
Anne bak şimdi ne yapacağım?
Hadi bakalım. Bence ne yapın biliyor musunuz? Hem Barbie evini kurun hem de Barbie'nin evine yakın hayvan hastanesi açın da Barbie kedilerini, köpeklerini veterinere getirsin.
Nasıl açılıyor? Hem de yürüyerek.
Evet Ada sen evini aç. Tamam, bu böyle açılıyor zaten Talha'cığım. Bak bir de bunun arkası var. Arkasını açıyorsun. Şu kartonu da şöyle koyarsam. İşte gördün mü, içinde pet hastanesi var.
Tamam.
Ön tarafa giriş, arka tarafa da bakım yeri yapmışlar. Evet, şöyle kartonu şöyle yerleştiriyorsun. Daha sonra bak şöyle çitleri falan var. Çitlerini istediğin gibi şöyle serersin, tamam mı? Kurarsın, şu kenarlara koyarsın. Bak burada kedi var, değişik hayvanlar var. Talha, üstelik müşteriler gelirse, Barbie'ler gelirse ne yap biliyor musun?
Misafirlik bekleyene kadar.
Hayvan parkı yap.
He.
Chelsea'lere ve hayvanlara sıkılmasınlar, çocuklar sıkılmasın diye hayvan parkı yap.
Olur.
Böyle çok güzel olur. Bak şurada lavabosu falan var. Hayvanları yıkama yeri var. Sen istediğin gibi kafana göre diz, tamam mı?
Tamam.
Aa, Ada toka buldum.
Aa, var benim tokam.
Pembe çiçekli toka. Barbie'nin mi bu, hangi oyuncaktan çıkmış acaba? Dur takalım saçına.
Sürpriz oyuncaktan çıkmıştır.
Evet, sürpriz yumurtalardan çıkmış olabilir arkadaşlar. Dur anneciğim ben takayım.
Ah, kafam acıdı.
Aa, taktım bile, aferin, ama sen kendin acıttın. Tamam, sen de Barbie'nin evini, havuzunu kur. Nerede Barbie'nin eşyaları nerede? Hii, eyvah eyvah. Ada çok dağılmış. Niye sepeti ters çevirdin? Nasıl dizeceğiz biz bunları?
<laughs>
Arkadaşlar şöyle uzaktan göstereyim ben size. Bakalım nasıl dizecekler. Ada olduğu gibi, çünkü bütün oyuncakları döktü. Evet, buraya Barbie'nin evini kuruyoruz, havuzunu. Buraya da hayvan hastanesi veteriner kuruyoruz. Bakalım Barbie hayvanları hastalanacak mı? Veterinere getirecek mi? Talha doktorluğunu nasıl yapacak? Hadi bakalım. Ada sen havuzdan başlamışsın. Ben Barbie'nin eşyalarını koyayım da. Havuza su dolduracak mıyız peki?
Doldurmayacağım. Evet, çünkü bugün hava çok soğuk çocuklar.
Doldurmayacak mıyız? Evet, sıcak.
Mehmet abim de Optimum'a gitmek dedi babamla.
<laughs> Tamam, detay vermeyelim. Hadi aile sırlarına geçtik hemen. Evet, şöyle koyalım. Hava soğuk ama istersen sıcak suyla, ılık suyla Barbie'nin havuzunu da yapabiliriz.
Aa, Mikrorapt.
Benden söylemesi. Ne buldun? Dinozor buldu arkadaşlar. Tamam.
İstiyorum.
Sen hayvan hastanesini kur.
Gerçek değil mi?
Bak şurada salıncağın var Talha. Salıncağını şöyle takalım senin de. Evet.
Şöyle koyalım. Birazdan Chelsea'ler gelir. Hatta sana bir iki tane Chelsea verelim.
Anne nasıl yapmışsın koltuğu?
Evet.
Evet. Güzel olmuş ama bu tarafa doğru çevir bence koltuğu.
Affedersin.
Talha burada at var. Sen veterinersin. Atı da tedavi edebilirsin bence. Evet, midilli.
Büyük baş hayvanlar.
Büyükbaş hayvanlardan midilli. Ve bir tane de köpüşü var Barbie'nin. Dur dur, köpüşü şimdi şu banyoda kalsın. Hastaymış, tamam mı? Biz sana getireceğiz birazdan. Gel bakalım Barbie.
Hepsi hastaymış.
Sen de burada banyo yapıyormuşsun, duş alıyormuşsun. Barbie'nin hayvanları birazdan hasta olacak, veterinere götüreceğiz. Ama önce eşyaları yerleştirmemiz lazım. Peki Ada ne yapıyor bu sırada?
Yes.
Gözü daldı Adanın.
Evet.
Al, al bu şezlong değil mi? Bu da klozetimiz. Dur bir saniye Talha'cığım. Talha'cığım bunlar senin hayvanların. Sen buraya koy. Heh. Ben de çünkü şöyle hemen klozetimizi şöyle koyayım.
Ne düştü?
Evet. Gel bakalım Barbie. Bu Barbie de arkadaşı Barbie'ye çay kahve içmeye gelmiş. Şurada da mısır patlatmış Barbie. İkram ediyor arkadaşına. Bak bu Barbie'nin de miniş yavru köpeği varmış. Birazdan hepsinde bulaşıcı hastalık bulaşacak. Eyvah eyvah, hepsine hastalık bulaşacak şimdi.
Anne, sana bir şey söyleyeceğim.
Burada orta sehpa.
Bu neden burada küçük? Bu.
Oraya göre aslında anneciğim. Yok, küçük değil. Barbie'nin yatak örtüsü kızım bu, orijinali böyle yani, küçük değil, evet.
Yanlış yapmışım.
Yerleştirdin mi?
Hayır.
Şurada da minik araban var. Arabanı nereye koyacaksın? Bak bu da havuzun eşyaları.
Büyük araba.
Ama daha yerleştirmedin.
Bu Chelsea'nin oyuncağı olsun.
Yerleştir bence. Chelsea'nin eşyalarını çünkü sen çıkartıyorsun. Bu Chelsea'nin oyuncak arabası mı olacak Ada?
Hey, aldı burada.
Evet, orada da bebekleri var arkadaşlar. Her yerde oyuncak bebeklerimiz var.
Altını buldum.
Tamam, ben şimdi veterinere bakıyorum. Bakalım arkadaşlar Talha ne yapmış? Aa, hala dağınık Talha senin hastanen. İnşaat devam ediyor galiba. <laughs> Evet, çünkü Talha oyuncakların ne olduğunu tam anlamıyla bilmiyor. Bak şimdi bu bir hayvan evi. Şöyle koyabilirsin. Bunlar merdivenler. Buradan kedileri, köpekleri şöyle çıkartabilirsin. Tamam mı merdivenlerden? Burası yürüyen merdiven gibi düşün.
Zaten buradan çıkılacak.
Evet, şurası at çiftliği olsun. Bak burası kedi köpeklerin yatağı olsun. Chelsea de hayvanını getirmiş olsun. Parkta hayvanın tedavisini bekliyor.
Hayvanı bu.
Evet, Chelsea'nin de hayvanı o. Tamam. Evet.
Bence parkta oynamaya gelmiş Chelsea.
Bak burada tarak var. Atın tüylerini, saçlarını tarayabilirsin. Atın yelelerini <laughs> tarayabilirsin.
Ama anne bu park çok uzak olmuş.
Uzak değil, nasıl uzak? Arkadaşlar yan yana. Uzak mı?
Hatta dip dibe.
Hatta dip dibe, aynen öyle. Hiç de uzak değil. Bak burada da köpek kemiği var. Evet, köpeklerin kemirmesi için. Burada yine bir kabımız var.
Turta.
Evet, Chelsea de turta yesin orada, tamam mı? Bence güzel oldu Talha. Bak şunlar senin aletlerin, tamam mı? Hayvanlar için kullanacaksın. Aa Talha bu ne? Bil bakalım.
Şey.
Ecza dolabı. Evet, ecza <laughs> dolabı. Evet, aklına gelmedi. Ecza dolabını şöyle koyabilirsin. Bak bu da bir kümes aslında, biliyor musun? Hani kümes gibi bölüm bölüm yapmışlar.
Evet.
Şöyle koysak bir kedi. Nerede kediler? Heh. Kedileri şu kata yerleştirsek.
Kediler kümeste mi olur?
Yani şey, kedi kafesi gibi, hayvan kafesi gibi. Ben kümese benzettim ama bak kedilerle köpekler kavga etmesin diye
Ayrı yerlere koyuyorsun.
ayrı yerlerde. Ay Talha koyamadım ben. Sen koy istersen köpüşü. Heh, kediyi koydum, köpüşümüzü koyamadım.
Sığmıyor.
Sıkıştı. Tamam, köpek de orada. Bak burada küçük ırk bir köpeğimiz var. Bu çok tatlı biliyor musunuz? Ama çok hareketli, çok yaramaz oluyor bu köpekler. Sen de burada yat bakalım.